Merhaba arkadaşlar. Bugün Gacha Life 16 bölüm işte neydi 17 bölüm gibi bir şey gelmeyecek. İşte 17 bölümü değil sanırsam. Evet öyle. Yani gelmeyecek. Üzgünüm arkadaşlar. O yüzden Temmuz ya da yarın gelebilir. Yani bilmiyorum. Neden siz işte gelmeyecek işte. Gelebilir arkadaşlar yarın. Sorry. O yüzden gelmeyecek maalesef arkadaşlar. O yüzden kızmayın bana. Bu arada Gacha Life'nin Türkçe haline bakacağız. Gacha Life Türkçe anlamı. Türkçe anlamı, Türkçe anlamı. Gacha yaşamı. Evet arkadaşlar, Gacha yaşamı. Gacha yaşamı. Nasıl bir şey acaba? Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğenmeyi, like etmeyi unutmayın. Seviyorum.